Muhammedun basitul ma'rufi cami'uhu.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakk. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri içinde bulunduğumuz Ramazan-ı Şerif hakkında Estaizu billah, Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an ila ahiril ayet. Bu Ramazan öyle bir aydır ki onda Kur'an indirildi. Bu kadar kıymetli olan günlerde Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri öncelikle geride bıraktığımız Recep-i Şerif ayını ve Şaban-ı Şerif ayını hakkımızda mübarek eylesin. Fazl-ı kereminle özellikle de Ramazan'a girmeden önceki Berat gecemizde yaptığımız dualarımızı kabul eylesin. <clears throat> Canı gönülden hatalarımızı samimiyetle itiraf edip, tövbe kararları verip, bütün efalimizi tertemiz eyleyebilmeyi Allah bize nasip eylesin. Öyle ki gözümüzün baktığı olumsuz, nahoş, Allah'ın razı olmadığı görüntülerden pişmanlık duyup tevbe etmemizi ve gözlerimizin Allah'ın azabından, cehennemden, ateşten beraat almasını nasip eylesin. Kulaklarımızı Allah verdi bize. Ama o kulaklarımızda dinlediğimiz maleyani şeyler, Allah korusun haram, haram çalgılar, türküler, özellikle namahrem sesi, erkek için kadından çalgı dinlemek, kadın için erkekten çalgı, türkü vesaire dinlemek, ondan sonra dedikodu, gıybet dinlemek, hepsinden daha da büyük faciası bozuk, sapık, müfsit kişileri, yani itikadımızı bozacak kişilerin anlattığı şeyleri dinleyip onlara itibar etmekten Allah bizi korusun. Ve bu türlü hallerden tevbe ederek Allah kulaklarımıza da cehenneminden, azabından, gazabından beraat ihsan eylesin.
Dilimizi bize Allah verdi, lisanımızı bize Allah verdi. Resulullah Efendimiz ağız Kur'an yoludur, ağız hak yoludur buyuruyor. Şimdi bu dilimizle, lisanımızla yapmamız gereken şeyler var idi. Neydi onlar? Kur'an okumak, ondan sonra İslam'ı anladıktan sonra İslam'ı anlatmak, emri bil maruf nehyanil münker yapmaya gayret etmek. Bunları yapmayı terk edip Allah korusun sinirlendik, kızdık, olur olmaz yerli yersiz beddualarda bulunmak, beddua ah etmek, ondan sonra Allah korusun sövmek, saymak, haddimizi aşan cümleler kullanmak veya Allah korusun hepsinden daha kötüsü elfazı küfür. Yani bizi küfre sokacak sözleri ağzımızdan sarf etmek. İşte bunları da canı gönülden kabul edip böyle böyle hatalar yaptım diyerek varsa tabii. Yani ben şahsen ümmeti Muhammed'in en günahkarı kendimi görüyorum. Varsa böyle yaptığımız afetler, dil ve lisan afetleri, Allah'ım onlara canı gönülden tevbe etmemizi ve dilimizin, lisanımızın Allah'ın azabından, Allah'ın cehenneminden beraat almasını sağlamak. Ellerimizi Allah'ımız verdi bize. Bu eller hak yola gidecek, abdest alacak, Kur'an tutacak. Ondan sonra emekçi kardeşlerimiz o mübarek elleriyle gidecek, çalışacak, nafakasını temin edecek, çoluk çocuğuna getirecek. Böyle bir şey olacak, elçi olacak. Ama bu ellerle şimdi hakka tutması gereken bu eller gidip namahreme tokalaşma yaparsa, namahreme dokunursa bu ne olmuş olur? Allah'ın gazabını celbetmiş olur. Resulullah Efendimiz buyuruyor, haramla musafaha yapan, yani tokalaşma yapanın eline ceviz kadar bir kor parçası verilecek. Ona ondan tutması istenecek. Büyük bir şiddet yani ahirette bu azap olacak. Bu azap olacak. Rabbim muhafaza eylesin. Ellerimizle kul hakkına dokunursak, harama dokunursak, Allah muhafaza hırsızlık yaparsak, bu ellerle ne bileyim işte içkiye dokanırsa, bu eller gidip toto loto oynarsa, bu eller hileli bir şekilde kardeşinin mirasını çalarsa, o gidip orada noterlere, vergi dairelerine imza atarsa ne oldu şimdi bu eller? Değil mi? İşte bu türlü şeylerden tövbe istiğfar edip ellerimizin beraatını alabilmek. Allah'ım nasip eylesin. Ayaklarımızı Allah bize verdi. Bu ayaklar nereye yürümesi lazım?
İşte Allah yoluna yürüyecek. Ondan sonra Müslümanlara hizmet yoluna yürüyecek. Sıla-i rahme yürüyecek. Bir hasta ziyaretine yürüyecek. Allah için ilim meclislerine, sohbet meclislerine yürüyecek. İşte Ramazan'dayız, mukabele yürüyecek. Allah bu ayakları bize bunun için verdi. Şimdi bunu bu ayaklarla işte gidelim şurada filanın işte karısını, kızını gözleyelim, kollayalım. İşte ondan arkadaşlık yapalım. Ondan işte pis menfaatler elde edelim. Yani veya işte şurada bir haram, hırsızlık var, oraya yürüyelim. İşte bunlar ne oluyor? Bunlar da Allah muhafaza Mevla Teala Hazretlerinin gazabını üstümüze çekiyor aziz kardeşlerim. Ve kalbimiz, her şeyden önemlisi kalbimiz. Allah'ın kulunda en çok nazar ettiği ağza, kalp. Allah'ın evi, Allah'ın nazargahı. Eski Anadolu dervişleri böyle söyler. Gönül çalabın tahtı, çalap sevdiğinin gönlüne baktı. Yunus Emre böyle söylüyor. Gönül çalabın tahtı, çalap sevdiğinin, yarinin gönlüne baktı. Şimdi peki bu kalp, herkes hele şimdiki güncel şeyde bir şeyler yapıyorlar. Böyle bir şeyler yapıyorlar. İşte kalp işaret ediyor bilmem ne. Bunlar hep dilde kalıyor, lafta kalıyor. İlahi aşkın mayalamadığı, ilahi aşkın imanın tesir etmediği, yönlendirmediği, ilahi aşkın tasarruf etmediği bir kalpten nasıl bir güzellik çıkabilecek? Ancak yüzeysel, yapmacık, göstermelik şeyler olur. Onlar da kişiyi işte görüyorsunuz. Yani bunalımdan bunalıma sürüklüyor. Kalıcı bir mutluluk kesinlikle veremiyor. Boşanmalar artmış, sokaklar kavgalı, işte evler, ocaklar belalı, huzursuz. Allah muhafaza eylesin. Allah çaremizi keşfetmemizi nasip eylesin. Basiretimizi, ferasetimizi bu hususta kuvvetlendirsin. Rabbim yeniden bu necip milletimizi hüviyeti asliyesine çevirsin inşallah. Şimdi Tevbe suresinin 24. ayeti kerimesinde kelime kelime yavaş yavaş okuyarak inşallah toplu mana vereceğim. Estağfirullah. Kul, Habibim de ki, inkâne âbâukum, babalarınız sizin için eğer, ve ebnâukum, ve oğullarınız, ve ihvanukum, ve kardeşleriniz, ve ezvacukum, eşleriniz, ve aşiretukum, ve aşiretiniz, sülaleniz, büyük aileniz, Ve emvalun iqtaraftumuha, elinize geçirdiğiniz mallarınız ve ticaretun ve ticaretiniz tahşevne kesadeha, o kesada kötüye gitmesinden korktuğunuz ticaretiniz ve mesakinu ve evleriniz terlavneha hoşunuza giden ehabbe ileykum size sizin hoşunuza giden o evleriniz ehabbe ileykum eğer size daha sevimli ise, neden daha sevimli ise minallahi ve rasulihi ve cihadin fi sebilih ve Allah yolunda cihad etmekten Allah'tan ve peygamberden daha sevimli ise feterabbesu bekleyin hatta ye'tiyallahu bi emri, Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Vallahu la yehdil kavmel fasıkîn. Allah fasık, yoldan çıkmış bir toplumu hidayete erdirmez. Hulasasını bir daha tekrar edelim. De ki ey Muhammed, eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, kadınlarınız, aşiretiniz, elinize geçirdiğiniz mallarınız, kesada kötü gitmesinden korktuğunuz ticaretiniz, hoşunuza giden evleriniz size Allah ve peygamberinden ve onun yolunda cihad etmekten daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah öyle günahkarlar güruhunu doğru yola erdirmez. Kişi ne yapması lazım? Öncelikle kişinin ve toplumların hatalarını bir defa oturup düşünerek önce hatalarını itiraf etmesi lazım. Önce itiraf edecek. Diyecek ki benim bu yaptığım gevşeklik sayesinde dinim zarar görüyor diyecek. Veya işte haram bir şeyle mi meşgul? Benim bu yaptığım, benim içtiğim bu içki işte bu haramdır. Ben buna müptelayım. Önce itiraf etmesi lazım. Benim bu yaptığım iş haramdır. Benim bu yaptığım iş Allah'ımı gazaba getiriyor. Hani ben bu şekilde Rabbimi razı edemeyeceğim. Buradan dönmem lazım diye önce itiraf etmesi lazım. İtiraf edecek. Ondan sonra pişman olacak. Karar verecek. Karar verdikten sonra işte ondan sonra o bozuk ortamdan uzaklaşacak. Etrafımızda çok böyle yani örneklerini gördük. Yani gençliğimizde itiraf etmek gerekirse bizim de bazı mesela sarsıntılar, manevi sarsıntılar geçirdiğimiz zamanlarımız oldu. Ne bileyim böyle yani olabiliyor. Yani biz melek değiliz. Biz melek değiliz. Mesele o bozuk ortamdan bir defa şey yapacaksın, uzaklaşacaksın. Şimdi şurada bir bardak görüyoruz. Bunun altında şimdi bir delik olursa Bu suyu doldurup yan odaya geçirme ihtimalim var mı? Hemen akacak değil mi? Önce manevi kayıp noktalarını tespit etmemiz lazım. İşte benim şu kişiyle dolaştığım zaman bak beni oraya götürüyor. Şu kişiyle takıldığım zaman beni işte maça götürüyor. Şununla takıldığım zaman beni iddiaya götürüyor. Lotoya, kahveye götürüyor deyip bir defa bunlardan bir uzaklaşacaksın. Bir defa bunlardan bir uzaklaşacaksın. Ondan sonra ehl-i sünnet alim ulemanın sohbetlerini haftada en az 2 defa dinleyeceksin. Haftada en az 2 sohbet dinleyeceksin. Ondan sonra ekranlarda da kendine dikkat edersen bak göreceksin, yani bu hayatın içindeyiz biz. Hayatın içindeyiz. Dolayısıyla evvel Allah'ın izniyle çok sürmeyecek. Bir ay, 2 ayda yavaş yavaş toparlamaya başlayacak. Ondan sonra işte bir 7-8 ay, bir senede artık ibadetler karaktere dönüşmeye başlayacak. Bu çok önemli. İmanın karaktere dönüşmesi çok önemli. İmanın karaktere dönüşmesi mutlaka bir İslam cemaatinin içinde bulunmaya bağlı. Mutlaka bir İslam cemaatinin içinde bulunmaya bağlı. Şimdi kişi Müslüman. Namaz kılmanın Allah'ın emri olduğuna iman ediyor. Fakat namaz kılmak onun karakteri haline dönüşmemiş. Yani alışkanlığa dönüşmemiş. Alışkanlığa dönüşmesi lazım. Alışkanlığa dönüşmesi için ne yapacak? O ortamlarda bulunacak. Yani 5 vakit namazı kılan insanlardan ayrılmayacak. Veya diyelim ki bir fabrikaya gittim. İşte namaz kılan 2 kişiyiz. Namaz kılan 2 kişiyiz ama bu namaz kılmayanlarla ölçülü olacağız yani. Ölçülü olacağız yani. Tabii ya. Yani onlarla çay, kahve, KKK, KKK, ha ha ha, hi hi, arkadaşlık, muhabbet kalpten kalbe yol oluyor bu sefer. Onun namazsızlığı sana etki ediyor. Onun namazsızlığı sana etki ediyor. Diyelim ki 20 kişilik bir ortamdasın. Eğer namazı niyazı anlatabiliyorsan, vaaz-ı nasihat yapabiliyorsan orada baskın kalp sen oluyorsun. O zaman etkilenmiyorsun. Ama sohbet, nasihat yapmadığın zaman sen de başlıyorsun bu sefer erimeye. Allah muhafaza eylesin. Şimdi mesela namaz böyle. Namazın karaktere dönüşmesi. Orucun karaktere dönüşmesi. Oruç var, inanıyor fakat tutamıyor. Tutsa da işte gözü gönlü harama kayıyor. Dil aynı ayarsızlıkla devam ediyor. Yani olur olmaz ortamlar, kadın erkek karışık ortamlarda gene tokalaşmalar vesaire. Yani bunlar ne olmuş oluyor? Haremlik, selamlık karakteri bize yerleşmemiş oluyor. Halbuki bunu karaktere dönüştürmemiz lazım. Bunu karaktere dönüşmemiz lazım. Lisanımız keza. Lisanımızın Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın edebi ahlakının bizde karaktere dönüşmesi lazım. Gerçekten yani şu anda yani Müslümanların en çok yıkıldığı şeylerden bir numarası göz, İki numarası lisan. Resulullah da bunu daha bakın 15 asır önce bize uyardı. Lisan afetlerinden çok kişinin diyor ibadetleri diyor heder olacak, zay olacak. Evet. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri bizi bu yolda azimli ve gayretli eylesin. Efendi babamız Mahmud Efendi Kuddise Sirruhu bir veciz ifadesinde şöyle buyurmuş idi. Tenhada işlediğimiz günahlarımızı eğer 8 yaşında bir çocuk görse utancımızdan dağların arkasına kaçarız. Ama Allah bizi gece gündüz 24 saat nezaret, Allah'ımızın nezareti altındayız. Allah'ımız bizi müşahede ediyor. Ama maalesef cahilliğimiz, maalesef unutkanlığımız, umursuzluğumuz, umursamazlığımız bizi maalesef bu hususta doğruya sevk etmiyor. Vesselam. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Bütün azalarımızla, gözümüzle dikkat ederek, haramdan kaçınarak, ellerimizle keza dikkat ederek, ayaklarımızla güzel yerlere yürüyerek, çirkin yerlerden içtinab ederek, kaçarak, kalbimize de boş, olumsuz şeyleri koymadan bütün azalarımızla beraber oruç tutmamızı Rabbim bize nasip eylesin. Cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin. İlâ şerafin nebiyyi ve âlihi ve ashabi meşâyihinel Fatiha.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Huzurlu Gönüller Eğitim Vakfı. Huzur Kapınız.